Güzel.
SC'yi boşa bastık burada ya.
Kanka üzerimize oynarlar.
Sağ bahçeye mage partisi topluyor, dikkat.
Görüyorum. Görüyorum. Sağına 70'lerle hazır. Vur. 60'da vur. Ne varsa vursana sağlı.
Blessleri yok, hepsi öldü.
Ne varsa vur. Felankora vur sonra.
Arkan getiriyor.
Getirsin.
Arkası.
Tamam gelsin. Geri gel. Mageleri gördüm, çık. Benle gel. Pot bas. Pot bas. Pot bas.
Ben Blaze bas, Blaze bas.
Pot bas. Pot bas. Felankora vur. Gerek yok. Basmayın ya Biles. Felankora vur. 18'de burada.
Helal lan sana Tolga.
Bırakma.
Hayır lan sık diyor.
Bırakma. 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 Felankora vur sadece.
Bana bir ileri atsana.
Attım. <laughs> Şizo <laughs> beni gazlıyor amına koyayım. Bir gibi çıkacak.
Sol geliyor, dikkat.
Solunu görüyorum. Koşabiliriz. Geri gel. Biraz geri gel. Dön şimdi 60'larla koş oraya. Koş koş koş. 60'larla koş. Hazır. Hazır.
Bas.
Vur 60'larla.
Bas bana.
70'te bas. 70'te bas. 70'te bas. 45'te at. Oğlum ben bu 70'te bası bu Özcan abimden kaptım amına koyayım. <laughs> Felankora vursana. Ağzıma takıl.
Bas 60 70'te bas.
Bas 60 70'te bas amına koyayım.
Abi vuramadım ya, kit yedim orada.
Tamam sıkıntı yok. İçime gel, pot bas.
Ölüyorlar.
L at.
Vurdu.
Kendine ters şeyini at.
Onlar sana beni takip ediyorlar.
İçine Zestaf oyna. Sola koşsana. Sola koş şunlara. Koş. Koş. Sol ileriye bak. Çitin oraya 60'larla koş. Uzat sağlı sağlı sağlı. En sağ en sağ en sağ. En sağa dön. En sağa dön. Felankor'un altına 70'lerle hazır. Vur. Sollu vur 60'da vur sollu. Geri gel sonra. 2 attın çık. Al canı al çık. Felankor'a devam et.
Gözümüz arkada.
Hemen bakıyorum abi. İç içe kal, arkana direkt vuracaksın bak. Onlar koşacak bize. İç içe kal. Arkana hazır ol. Hazır ol. Öne de bakıyorum. Sıkıntı yok.
Onlar öldü kanka.
En sağ mele gelebilir.
Aynen post oldular.
En sağ mele gelebilir. En sağ topluyor galiba mageler. En sağ koşacağız bak. En sağ koşacağız. Koşsana şunlara gel. Gel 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 gel. Direkt gel. Direkt gel. Direkt gel. Direkt gel şunlara yürü. Yürü yürü. Von. Direkt İtalyana çök.
Benim DB'leri de alıyor.
70'lerle hazır. En sağa 70'lerle. Gel sağlı gel. Sağlı gel. 70'lerle hazır. Vur girişe. 60'da vur sağlı.
Hepsi öldü.
60'da vur. Dön arkanı stafflayacaksın. Soldan gel staffla gel.
Diyorum bas.
Tamam dön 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 dön. Dön gel dön gel dön gel dön gel dön gel. Felankora vur.
Ne salak bir ekipsiniz ya.
<laughs>
En sağını görüyorum.
Salağı bir stafflasana ya.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Küçül gel. Küçül gel dediğimi yapsana. Küçül gel. 62'ni bas. Yürü benimle. Yürü benimle. Önüne koş. 60'larla koş. Vur 60'larını. 60 vur ileri yürü. Sola dön. Ferek 5 hazır at.
Son verdim.
Geri gel kafana hazır. Kör attım. Ferek 5 at. Vur 70'lerine.
Bas bas.
Vurma geri gel. Geri gel geri gel geri gel.
Laz'ı alacağım, Laz'ı alacağım Tolga ben.
Tam kereye aldım. Ganza'yı da aldım. Yürü en sağına koş.
Beşi de aldım.
Bir daha en sağına koş. En sağına koş. Gör beni gör beni gör beni gör beni. Çiftle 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 çift 70 önüne sağla hazır. Hazır. Dön sola. Felonun altına koş. Çift 70 hazır. Vur.
Çift 70 vur önüne. Çift 70 vur. En sağdan gel stafflayacaksın.
İşlem bozuldu.
En sağdan gel. En sağdan gel staffla. Bahçeye 60'larla hazır. Vur 60'ını. FR45 at.
Stop.
60 FR45 at.
Sağında.
Geri doğru, geriye doğru çık sonra. Geriye doğru çık. Sıkıntı yok. Pot bas. Geriye doğru çık.
Beni debelediler.
Aldım.
Aldım seni ben. Oynattım onu.
Durma Zenstaf at içindekilere. Açılsana. Açıl açıl açıl. Ben öleceğim.
Ben alacağım Tolga'nu.
Tamam durma.
Tolga'yı alacaksın. Tolga'yı alacaksın. Hazır ol.
Alacağım ben.
Nükleeri ben aldım.
Aldım Tolga'yı.
Ahmet Faruk'u da aldım.
Tamam geriye doğru çık kanka. Toplama oraya bak Onur. İçine adam geliyor.
Bir on bastım.
Koşuyor yani.
Soluna attım da beni çek.
Toplayacağım ben.
Red basın ya.
Lan lan takıldım.
Hemen Naira topla. 3-5'i al hemen. 8'de 6'yı alsın. Hemen yürü benimle. Bless bas gelsene benimle gel. Gel. Parti başkanı tıkla. Fele'ye vurarak gel ama. Yürü benimle. Yürü benimle. Yürü sollu koş koş koş. 70'e hazır önüne. Vur. 60'da vursan önüne. 60'da vur. Gel stafflayacaksın. Koş. Vur. Yürü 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 yürü. Yürü gel staffla hemen. Koş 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 koş. Solunu görüyorum. Gel sağdan. Geri gelsene şimdi. Geri gel geri gel. Gör beni gör beni gör beni.
Ice'deyim, Ice'deyim.
Alacağım Onur'u ben.
Attım C.
İçimde kal. İçimde kal. Küçül ama bak. Küçül bekle. Sağ tarafını görüyorum.
Biliyorum.
Oraya vuracağız. Felankora vur. Bahçeye doğru. Koş. 60'larla hazır. Hazır. Vur 60 70. 70 de vur oraya. 70 de vur. 45 de at. Mana bas vur. Mana bas vur. Hemen içe kal. Zestaf Dark Zero. Çök. Stafflayarak geri gel. Stafflayarak geri gel. İçini stafflayarak geri gel. İçini stafflayarak geri gel. İçini stafflayarak geri gel. Dön Zestaf oyna Panzer.
Panzer panzer.
Hemen çök çök çök. Z'den en sağda. No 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 no. Gel gel gel.
Non non non.
Bırakma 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 bırakma. Devam et devam et. Bırakma bak. Sakın bırakma. Dön. Next Queen. Next Queen al. Geri gel şimdi.
Arka mage vuracak.
Lan LR yedim amına koyayım. Şansa bak ya. Geri gel.
Alacağım onu.
Pot.
Tolga'yı alacağım, elleme. Al.
Kanka bak bu ara beni almayı beklerken nükleer alsanız hiçbir sıkıntı
Elleme. Aldım Tolga'yı. Bilgisayardan kal.
Aldım ben nükleeri, bırak.
yaşamayacağız. Arkana 70 el hazır vur. 60'da vur.
Kanka tek priest Tolga.
Tamam sıkıntı yok.
Basma.
İçindekileri Zestaf'la soldan hemen başla. İçimde aksiyon var bak. Sadece bana geliyor kanka. İçindekileri vursana. Çek beni.
Tolga'yı aldım, biri
Panzere vur, panzere vur.
Aldım Tolga'yı. Tolga'yı aldım. İçecek basacak var.
Dark Zero, Dark Zero, Dark Zero.
Evet çök çök çök. Bırakma bırakma bak. İçe kal Zestaf'ı.
Aksiyon, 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 aksiyon.
Evet Zestaf Zestaf Zestaf. Aydan, bozdan bozdan bozdan. İçine bak bozdan. Bırakma. Z bas devam et. Yürü üstüne yürü üstüne yürü üstüne.
Non non non.
Stafflayarak yürü. Koş gel. Yürü. En sollu 70 el hazır.
Parazitliyim ben.
Hazır. Vur 70 elle.
Attım C.
60 da vur sollu. Hemen koş stafflayacaksın gel. En sağdan gel benimle. Parti başkanı tıkla en sağdan gel. Parti başkanı tıkla bak. Tıkla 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 oyna. Tıkla tıkla tıkla. Gel. Geri gel şimdi. Şimdi geri gel. Z staff atarak çık. Z staff atarak çık. Durma. Durma durma. Dön şimdi sağdan başla. En sağdan başla. Hover falan. Devam et ilerisine koş. İlerisine koş. İlerisine koş. İlerisine stafflayarak koş. 60'larla hazır. Hazır en sağlı vur. Ferik 5 at sonra. Ferik 5 at.
Bastım bir ön C.
İlerisine Z staff at kafana. Kafana Z staff at. Sollu dön. Felakorun altı. Geri gel. Geri gel. Bize zıplayacak. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Arkana Lerek 5 hazır at. Vur 70 eline. Vur 70 eline.
Satmıyor abi.
Hemen Z-Staff oynayacaksın. İçime gel Z-Staff. İçime gel Z-Staff. Panzer panzer panzer. Şu oça vur. Şu oça vur. Devam et Z'den koş. Yürü.
Kapatsana ya
Hemen Z'den koş. Gel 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 gel. En sağdan başla.
Non non non.
Non bırakma non. Hemen tekle tekle. Hemen presse çök. Presse çök. Presse çök.
Hello %10.
Presse çök. Presse çök. Presse çök. Bırakma. Koş Fela. Koş koş koş. Şunun altına doğru.
Oy.
İlerisine bak. 70 tepesine doğru hazır. Vur. Önüne vur. Ne varsa vur önüne. Önüne vur. Yapacak bir şey yok. Vur önüne.
Bilgisayar ananı sikeyim.
Vur önüne. Vur vur. Ne varsa vur vur. Oş.
Ay.
Oy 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 oy. Hemen bekle getireceğim.
Lan 70 tepesine götür.
Bekle küçül bekle küçül bekle kafamda. Bekle.
62 dur atla.
Hele üstünden gidelim.
Bekle küçül bak küçül. Bless bas. Gideceğiz. Bekle. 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 Çifle. Çifle çifle. Geç bunları. Geç geç geç. Çifle geç. Çifle geç. Çifle geç. Koş. 70 tepesine doğru koş. Dediğim yap. Hazır bahçeye doğru. Vur.
Ne varsa vur.
Hepsi bana dalıyor.
Ne varsa vur. Sıkıntı yok. Ne varsa vur önüne ileri yürü. İleri yürü, ileri yürü, ileri yürü.
Aldım.
70 tepesine doğru koş. 70 tepesine doğru koş.
Aldım.
Gel kafama. Gel yanıma gelsene. Yanıma gel. Gör beni, gör beni, gör beni, gör beni. Pot bas, gör beni. Yapacak bir şey yok.
T arkaya
Gör beni. Ben nükleeri aldım.
Aldım ben seni.
Aldım.
Laz'ı da aldım kafama. İçimde kal.
bastım abi.
İçimde kal. 70 tepesine bak.
Kaptım aldım.
Geri gel. Komple geri gelsene. Dedim yap. Geri, komple geri gel.
Okam yok restoran.
Aldım ben nükleer tankı. Restoranı sil. Dön şimdi sollu koş. Sollu koş. Felankor'un bekle. Felankor'un. En sollu koş. 70'e hazır. Vur. 60 da vur buraya.
10 yok restoran.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bunlar bizi parçalasa da yapacak bir şey yok.
Ya abi tek bir niye girdik ki biz buraya?
Yapacak bir şey yok. Ya sakin ol Faruk.
Nasıl yapacak bir şey yok.
Önünü kaldırıyorsun amına koyayım. Bir dur.
Tolga bekle, ben çekeceğim. Bekle, beni çekme.
Topla, hayır topla.
Beni çekme. Bak sen beni dinle. Ben alttan aldım.
PK'da tek Priest oynamak mallık.
Abi topla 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 topla. Yürü önüne.
Be kardeşim ne inadı.
Gel önüne staffla, gel önüne staffla. Sollu koş, sollu koş. En sol 60'a hazır vur. 60 vur. Ferek 5 at. Dön sana 70'e hazır koş. Vur 70'lerini ileri. Hemen sollu yürü benimle. Gel benimle gel küçül. Küçül hemen içindekileri staffla bak.
Kaleye vur biraz.
Gel benimle.
Kaleye vur.
Gel benimle.
Kaleye vur.
Gel benimle dediğim yap gel. Fele ölüyor biliyorum. Gel benimle. Gel benimle. Devam et benimle. Devam et benimle bak. Benimle yürü, benimle yürü. Sağına koşacağız. Koş şimdi sana 70. Ferek 5 hazır. En ileri hazır. At Ferek 5'lerini. Vur 60'larını.
Uzat.
Vur 60'larını. 70'te vur. 70'te vur. Ne varsa vur. 70'te vur. 45'te at. Ne varsa vur. Vur. Şimdi Z staff atarak geri gel. Z staff atarak geri gel. Çık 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 çık. Dön soldan benimle. Bahçeye doğru gel. Gör. Gör beni. Ben alacağım Gamze'yi.
Kit yedim, kit yedim, kit yedim keriye.
Durma. Durma. Gel benimle.
Aldım seni.
Kere'yi de alacağım. Durma, gel benimle bak. Benimle gel.
Aldım aldım ben. Devam et.
Benimle gel. Soldan gel. Soldan gel. Soldan gel. Görüyorum orayı. Z-Staff'la için içini Z-Staff'la içini Z-Staff'la.
Öldü.
Dön şimdi sağına çık. Sağına çık. Koş. Koş. En sağ. Çitlere çitlere koş. 70'e hazır. Vur 70'ini. Ferek 5 at önüne.
Öyle öldü lan galiba. Yok ölmemiş.
Ferek 5 at. Ölmedi. Lerek 5 at. Lerek 5 at. Şurayı 33'te. FR 33'te hazır. At 33'ünü. Vur 60'larını. Vur 60'larını. Vur 60'larını. Gel Zestaf oyna. Gel Zestaf oyna şuraya. Gel Zestaf oyna. Gel Zestaf oyna. Zestaf oyna. Zestaf oyna.
Öyle ölüyor.
Zestaf oyna. Geriye doğru çık şimdi. Geriye doğru çık. Arkandan gelenlere gel. Arkandan gelenlere staffla bak. Arkandan gelenlere her zaman vurduğumuz yere 70'e hazır. Ferek 5 hazır. At Ferek 5. Vur 70'lerin önüne. Kafana doğru vur. Z'den tekle burayı. İçe kal. Z'te kal. İçe kal. Z'te kal.
Vursana gördük öyle.
Felankoru koş. Bekle.
Mono üst tamam.
Bekle. Bekle.
Tekle tekle. Bizde kalabilir bu.
Bizde bu kutu bu arada. Bekle.
Bizde bizde.
At Derek 5'lerini. Vur 60'larını.
10 bastım.
Gittim.
Bir kutuya bakın.
Ya bakın.
Uçağa bakın la gidip.
Ben gidiyorum.
Ben bakacağım.
Bilgisayar patladı amına koyayım.
Beni tutsana kanka.
Tolga tekini attım.
Bizde bizde. Kesin bizde.
Toplu da bastım.
O şey geldi lan.
Açılmıyor ki amına. Yok.
Tut Fatih beni.
Ben Tolga'ya atıyorum ama Tolga
Tamam.
Yok yok bizde değil ya herhalde. Hayır toplayacaksın, topla.
Nasıl değil ya?
Topla. Beni tutarsın. 3-5 al.
Kaptın kalk.
Seri topla, seri topla, seri topla, seri topla. 6'yı aldım. Yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne.
Gelmem lazım.
İçini saflayarak koş. Solu, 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 solu. En sola, en sola. 70'lerle ortalığa hazır. Vur. 60'da vur. Ne varsa vursana buraya. Kaldır burayı.
Kitim ben.
Okçu sıkıyor bana ya.
Kaldır, kaldır. Sonuna kadar kaldır, kaldır.
Oğlum kutuyu kimse alamadı ha bu arada.
Abi yapacak bir şey yok kanka. Zestaf oyna.
Tıkladım.